Evet arkadaşlar, sonunda birçok arkadaşım merak ettiği, istediği, hem YouTube'dan hem de Instagram'dan birçok arkadaşımın istediği ev turu videosunu bugün çekeceğim. Bugün günlerden salı ama siz bu videoyu çarşamba, perşembe günü izliyor olacaksınız. Misafirlerimin geldiği gün, misafir ağırladığım gün. Hazır dedim, yeni halılarımı sermişken, evim böyle temiz ve düzenliyken, çünkü her zaman temiz ve düzenli olmuyor. Neden olmuyor? İşte koltuklarımın üzerinde örtülerim oluyor. Oğlum sürekli içeride bir şeyler yiyip içtiği için, dikkat etmediği, bazen kırıntı döktüğü için, bir şeyler damlattığı için. Kendimiz keza öyle, bazen elimiz çarpabiliyor, çayı döküyoruz, kahveyi döküyoruz. Örtülerim oluyor, işte ne bileyim günlük halım oluyor. Onlar yokken böyle en güzel haliyle, en temiz haliyle çekmek istedim. Şimdi kameramı döndürüp salonumdan başlayacağım. Tek tek bütün odaları gezelim. Ayrıntılarıyla birlikte neyin nerede olduğunu, neden orada olduğunu, neyin ne zaman alındığını hatıralarıyla birlikte size anlatmaya çalışacağım inşallah. Şimdi arkadaşlar salonumdan başlayalım isterseniz. Şöyle gri ve krem koltuk takımlarım var. Bu koltuk takımlarımı 2017 senesinde oğlumun, 2016 hatta, evet 2017 değil 2016'da oğlumun sünnetinden önce almıştım. Daha öncesinde evlenirken aldığım koltuk takımlarım vardı. Halım da keza öyle. Oğlumun sünnetinde alıp yenilediğim, misafirden misafire serdiğim bir halım. Oğlumun sünnetinde ben günlük halılarımı da yenilemiştim. Onlar da yeni sayılır ama her gün kullandığımız için tabii bu kadar yeni görünümde değil. Biraz daha böyle inceldiler gibi. Onları biliyorsunuz ben köydeyken eşim yıkamaya verdi. Söylemiştim, tembihlemiştim onlara. Onlar da tertemizdi ama bugün misafirimin biri arkadaşımın annesi ilk defa evime geldi. Biz yıllarca onlarla komşuluk yaptık bir arada. Bir 7-8 sene kadar yan yana oturduk. Annesi bu evime ilk defa geldi. O yüzden yeni halımı sermek istedim. Şöyle yavaş yavaş gezelim. Burada yine daha önceki evimden aldığım çiçeklerim var. Şurada dumbbell'ım biri burada, biri burada kalmış. Kol çalıştığım dumbbell'larım. Kol çalıştığım derken hani kollarımı eritmemde, kas yapmak için değil, kilo verme sürecimde kullanmıştım. Burada böyle oğlumun sünnetinden bir hatıra duvarımızda. Ben 80 küsür kilolardayım bu fotoğrafta. Ve ilk 20 kilogramım gitmişti. Diyetimin ikinci ayı ilk 20 kilogramı vermiştim. Devam edelim.
Burada da oğlum var. <laughs> Yatıyor, oyun izliyor. Şurada da kaktüslerim var. Yeni yeni olmaya çalışan. İşte ben de bu kıştan beri bir kaktüs sevdası oluştu. Sukulent sevdası. Minik minik bir şeyler yetiştirmeye çalışıyorum. Salonun penceresi bu şekilde. Salonum arkadaşlar perdem diğer evimden getirdiğim tülüm. Buraya yeni yaptırmadım. Oradan çıkan tül buraya uyduğu için yeni yaptırma ihtiyacı duymadım. Şöyle dönelim. Şurada köyden getirdiğim limon ağacım var. Bu limon ağacını babam yetiştirmiş. İstedim, rica ettim, kırmadı. Sağ olsun verdi. Böyle koyduk. Burada neydi bunun ismi? Aloe vera. Aloe veram var. Şu vitrinim, konsolum ve bu küçük büfem daha çeyizimden, gelinlik. 15 senelik. Değiştirmeyi düşünüyor muyum? Yani çok şu anda ihtiyaç çok düşünmüyorum. Ama ileride buraya bir tam duvar ünite yaptırırsam o zaman değiştiririm. Şimdi sağlam oldukları için, işimi gördüğü için değiştirme ihtiyacı duymuyorum açıkçası. Benim işimi görüyorlar. Ben çok israf taraftarı değilim. Bana göre ihtiyaç olmayan bir şeyi değiştirmek israf. Salonum böyle bu şekilde tekrar geldiğim noktaya, kapıya giriş yaptım. Şimdi çocuk odasına geçiyorum buradan. Oğlumun odası. Arkadaşlar şimdi şöyle yatağından başlayayım. Arkadaşlar bu yatağı ben kendim çizdim. Yani internette buna benzer modeller gördüm. Ama onu biraz daha geliştirmek istedim kendimce. Diğer evimizdeki çocuk odası çok çok küçüktü. Çok küçüktü. Yani şu çocuğumun yatağıyla şimdi göstereceğim gardırobu, inanın aralarında ne kadar söyleyeyim, bir yarım metre mesafe ancak vardı. Karşılıklıydılar. O kadar dardı çocuk odamız. Böyle bir özel yatak yaptırdık. Bazalardan bir 6-7 santim daha kısa bu yatak. Çünkü tam bir baza olmuyordu bizim odamıza. Olduğu zaman da çalışma masasını koyamıyorduk. O yüzden bir 6-7 santim daha kısa yaptırdık yatağını. Şu anda oğluma yetiyor. Boyu yetiyor. Ama bir iki sene sonra kısa gelecek. Sonrasını zaten değiştiririz. Kullanamayacak duruma geldiği zaman değişecek artık. Çocuğu boyu uzayan çocuğu küçük yatağa sıkıştırmanın anlamı yok diye. Şurada bir kitaplığımız var. Bunu komşum aşağıya depoya atmış. Kullanmıyormuş artık. Bunu ve bunu. Bizim de kitaplık ihtiyacımız vardı. Tek parça büyük bir kitaplık istemiyordum. İki tane almayı düşünüyordum. Onları görünce kendisine söyledim. Rica ettim. Sağ olsun. Kırmadı. Verdi bunları bana. Eşim bunları boya alacak. Biz daha önceki evimizde mutfak dolapları, Çeyiz sandığı, sonrasında sehpalarım, servis sehpalarım. Her şeyi boyadık. Boyamaya çok alışkınız. Bunları da beyaza döndürmeyi düşünüyorum. Hani aşağıda böyle bir şey duruyorken ve komşumun artık ihtiyacı yok, kullanmıyorken gidip yeni bir ürüne para vermenin anlamı yok diye düşündüm ki çok da sağlamlar, çok da yeniler aslında, hiç boyamaya gerek yok ama oğlum odasına uymadığı için boyanmasını istiyor. Bunları beyaz boyayacağız sadece eşimin en uygun olduğu bir zamanda. Oğlumun çalışma masası yine arkadaşlar, altta da oyuncak sepeti. Bunu da ben çizdim. Çizimini ben yaptım. Marangoza verdik. Kendisi sağ olsun. Ne denir? Üretti, imhal etti diyeceğim. Böyle de oğlumun gardırobu. Bu da çok dar, küçük bir gardırop. Yine öbür evdeki odamızın ölçülerine göre yapılmış. Bunu da ben çizdim. İçini de ben çizdim. İçindeki rafların düzenini. Oğlumun kutu oyuncakları, kutu oyunları, işte bunlar dikkat geliştirici, zeka geliştirici, ıvır zıvır bilmem ne. Böyle bir servet yatıyor inanın oyuncak namına. Dolabın altında da çok fazla oyuncak var. Şu kutunun içinde oyuncak var. Şuralarda birkaç bir şey var. Burada topları var, satrançları. Daha da koltuk altlarında muhtelif yerlerde oyuncakları var bir sürü. Yani bugüne kadar oyuncağa verdiğimiz parayla inanın küçük bir araba satın alabilirdik. Öyle söyleyeyim. Burada da oğlumun şöyle meyveli minderleri var. Bunları geçtiğimiz yaz Balıkesir'den markette görüp beğendi. Almıştık. Bunları böyle oturuyor, oyun kuruyor. Arkadaşları geldiği zamanlar oturuyorlar, oynuyorlar. Kuzenleri gelince falan. Öyle oğlumun odası bu şekilde. Şu battaniyeyi de onun yatağı için almıştım. Kısa geldi. Örtmeyeyim, yenisini alayım diyorum ama illa bu battaniyeyi istiyor. Ben de mecburen bu şekilde seriyorum battaniyesini. Çocukları da yani sırf böyle düzen uğruna, güzel görüntü uğruna kırmak istemiyorum. Mesela bugün misafir geldi, oğlum bunu kaldıralım, diğer battaniyeni serelim dedik o uzun yatağa göre. İstemedi. İlla bu kalsın dedi. Yani bizim görseli güzel olacak, aman insanlar bir şey demesinler, ayıplamasınlar diye çocukları kırmanın anlamı yok, böyle kullanıyoruz. Şimdi buradan mutfağa geçeceğim. Arkadaşlar şöyle mutfağımın ilk önce girişinden başlayayım. 2 yıldır bu evde oturuyorum ben arkadaşlar. Daha önce farklı bir mahallede, yine kendi evimde. 8 sene boyunca ödedik, bitirdik. Çok şükür elhamdülillah. Sonra oğlumun okul tercihinden dolayı bu bölgede bir okulda okumasını istedik. Ortaokula başlayacaktı. Buraya taşındık. Aziz Allah. Yaklaşık 2 senedir, Nisan'da 2 sene olacak. Buradayız. 2 senedir bu mutfağı kullanıyorum. Öbür tarafta mutfağım çok çok küçüktü. Çok yetersizdi. Şöyle buzdolabım. Buzdolabımın da bizde bir 3 senesi doldu zannediyorum.
Bulaşık makinem 6 senelik, yanlış hatırlamıyorsam 6 senedir kullanıyorum. Şurada bir masa takımım var. Bunu en kısa zamanda değiştirmeyi düşünüyorum çünkü öbür tarafta evimde mutfakta çok fazla rütubet oluyordu. Nem oluyordu. Camlardan şakır şakır su akıyordu kış aylarında mutfakta yemek pişirdiğim zaman. Bu ayakları hep paslandı. Hiç sevmiyorum. Yani uygun bir zamanda, müsait olduğumuz bir zamanda bu masayı değiştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi başka şöyle bir de şuradan çekeceğim. Halımı da buraya taşındığım zaman aldım. Bu makinede yıkanabilen halılardan Instagram butiklerimin birinden satın aldım. Fırınım, ocağım burada bu şekilde. Karşıda işte kahve makinelerim biliyorsunuz. Ay, ezan da okunuyor, konuşuyorum böyle ama videoyu bölmek istemedim şimdi. Ah, aziz Allah, tekrar balkona geçelim. Mutfağa şu şekilde kelebek perde, tül daha doğrusu yaptırdım. Bu da aynı şekilde ama çok pişman oldum. Neden pişman oldum arkadaşlar? Ki hiç keşke yaptırmasaydım hiçbir şey. Balkon camlarım füme. İçeriye çok fazla güneş almıyor. Yani alıyor tabii ki, aydınlık oluyor ama hani direkt çok çok fazla değil. Kışın bir de karanlık havalarda bu balkon kapısı da kapalı oluyor sürekli. Oradan soğuk gelmesin diye. Bu tüller de gri, tamamen karanlık yapıyor. Yani ışığı açmadan hiçbir şey yapamıyorsunuz. Hani gene kelebek olsaydı da beyaz yaptırsaydım, işte ocağa çok yakın diye, çok çabuk sararır, yağ sıçrar, belli etmesin diye gri yaptım. Ama ne yalan söyleyeyim, gri olduğumdan da pişman oldum. Kelebek olduğumdan da pişman oldum. Neden? Hani hava karanlık olduğu zaman, güneş olmadığı zaman normal tül olsa kornişli jar çek kenara, girsin içeriye güneş. Bunu çekemiyorsunuz da bir yere. Söküp çıkarmam gerekiyor. Daha düne kadar kapının ikisini çıkarmıştım. En azından dedim kapınınkini çıkarayım da oradan güneş girsin bize biraz, kapının kapalı olduğu zamanlar. Şimdi misafirim gelecek, kapı boş kalmasın diye kapının kelebeğini taktım. Ama bunu çıkarmıyorum. Çıkardığım zaman böyle boş cam kötü bir görüntü oluyor. Buraya da en kısa zamanda kornişleri de taktırmıştık aslında bakın eve taşınırken. Buraya en kısa zamanda normal bir tane tül almayı düşünüyorum. Şöyle balkonun böyle küçücük, yine öbür evden getirdiğim, orada vardı bu masa. Bunu aldım. Buraya da bir oturma grubu düşünüyoruz biz ama nasıl düşünüyoruz oturma grubunu? Onu da size şöyle anlatayım. Burası, bu dolap kalkacak. Daha önce çeyiz sandığımda ne var videosu çekmiştim ya. Hani anlattım size, mutfakta kiler dolabım var, onu buraya alacağım diye. Bu kiler dolabı arka balkona gidecek. Buraya tavana kadar dolap yaptırmayı düşünüyoruz. Kısmet olursa bu yaz, bilmiyoruz. Hani maddi durumlara göre açıkçası. Buraya komple şu duvara, şu duvarı da kapsayacak şekilde dolap yaptırmak istiyorum. Bu buradan kalkacak. Oraya dolap yaptırdığım zaman buraya da böyle küçük oturabileceğimiz bir oturma grubu almayı düşünüyorum.
Şöyle burası da işte kapalı balkonumuz. Yine öbür evindeki mutfak perdem bu store. Onu getirdim. Zebra. Buraya da bir şey yaptırmadım yani. Sadece bu öbür tarafta daha uzundu. Kestirdim. Aldım buraya, balkona taktım. Avizesi de oğlumun öbür evdeki çocuk odası avizesi. Burası da şöyle. Şurada Bodrum'dan aldığım bir, ne derler bunun da, sarkaç diyeyim. İşte rüzgarlı havalarda şıkır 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 güzel sesler çıkarıyor. Böyle hoşumuza gidiyor o ses bizim. Böyle bu yine öbür evimden getirdiğim bir İstanbul tablosu. Buraya da kaktüs temalı fotoğraflar alıp koymayı ve raflar koymayı düşünüyorum. Burasını balkon düzenlemesi yaptığım zaman kaktüslerimi böyle koyup aralara da fotoğrafları koyacağım. Bu plexi fotoğraflar var, işte şeyler var. Minyatür yapay kaktüsler. Onlardan. Yine böyle Bodrum'dan aldığımız süsleri astım şuracağa. Böyle mutfağım bitti. Ha, şunları göstermedim. Burada da işte kaktüslerim. Geçen gün avizeye gelen usta bunu kırdı. Buraya çarptı. Bu böyle yere düştü, dağıldı. Tabii bir şey diyemedik, ne diyelim. Onu da öyle içine sokuverdim, çıkar mı bilmiyorum. Böyle bir kaktüs işte uzuyor uzuyor. Bir şey de olduğu yok. Bir şey de çıkarmıyor. Yapay limon ağacım burada. Şimdi buradan arkadaşlar yatak odasına gidiyorum. Yatak odasına gidiyorum dedim ama hazır holün başındayken holü çekeyim dedim. Yine bu holdeki halıları da bu eve yeni taşındığımda Instagram butiklerimden birinden aldım. Makinede yıkanabilen halılar çok güzel, kaymıyorlar. Süpürgeye çok rahat süpürülebiliyor. Kaymıyor da, toplanmıyor da. Böyle dar, uzun. Çok da uzun değil ama bir holüm var. Dondurucum burada. Şurada dresuarım var ama biz buraya balkona dolap yaptırırken şuraya da şu bölgeye komple portmanto yaptırmayı düşünüyoruz. Tek düşüncemiz portmanto yaptırırsak dondurucu ne olacak? Çünkü koyabilecek başka hiçbir şey yerim yok. Ya o orada kalacak, ona göre ölçüler alınacak. O dolabın içinde kalacak şekilde olacak. Aslında ben diyordum ki buraya kurutma koyarım. Yine dolabın içine. Portmantonun içine girmeli. Ve kurutmadan vazgeçeceğim ya dondurucuya koyacak başka bir yer bulacağım. Çünkü kurutmayı banyomda koyacak yer yok. Kurutma da almayı düşünüyorum. Bilmiyorum, böyle işte. Burada da Bodrum'dan aldığımız anahtarlığımız var. Şurada oğlumun sünnet düğününden bir hatıra. Düğünde yapmadık da biz işte bir konvoy yaptık, bir de mevlüt yaptık köyde. Burada da yine başka bir düğünden, geçmiş yıllardan bir fotoğrafımız.
Burada oğlum var. 1 yaşındayken tam doğum gününde kestirmiştik, çektirmiştik bu fotoğrafı. Doğum gününden sonra da pasta almaya gittik. Pastasını yedik. Hem de doğum gününde saçlarını kestirmiştik. İlk kez doğum gününde kesildi saçları. Bu fotoğraftan sonra berbere gitmiştik. Öyle güzel hatıraları var. Burada dresuar. Bakın burada da benim kilolu günlerimden kalma bir fotoğrafım, yine bir düğünden. Bakın. Şurada bir 90 kilogram civarı falan varım herhalde diye düşünüyorum. Burada da yine öbür evden getirdiğim, orada kullandığım portmantom var. Kapının tam karşısında. Şimdi yatak odama girelim. Şu ışığı açayım da biraz daha net görünsün. Yatağım bu şekilde arkadaşlar. Bazam daha gelinlik bazam. Evlenirken aldığım bazam. Ama diğer mobilyam çok büyük olduğu için bu odaya gardırobum sığmadı. Biraz da öbür evimde rütubet vardı. Gardırobun arkası böyle yeşermişti rütubetten. Onu buraya getirmek istemedik açıkçası. Kokuyordu arkası. Bu eve getirmek istemedim. Getirmek istemediğim için de kurmadık. Buraya yeni bir yatak odası aldım. Böyle gardırobum. Yatağım burada bu şekilde. Şöyle bir komodini var. Yine burada da bir komodin var. Şöyle vantilatörümüz var. Son 2-3 yıldır hiç kullanmıyoruz ama işte atmaya, bir yere vermeye de kıyamıyoruz. Malcanın yongası duruyor orada. Şöyle tüllerim. Bu tüllerimi de oğlumun sünnetinde yaptırmıştım. Şurada aynam var. Burada da eski yatak odamın pufu ve eski yatak odamın çoraplı sağlamlar. Şunun içi o kadar çok eşya topluyor ki kitaplar falan, ıvır zıvır, albümler, ajandalar, eski dosyalar, evdeki bütün beyaz eşyaların, elektronik eşyaların şeyleri, kullanma kılavuzları, garanti belgeleri, bir sürü ıvır zıvır topluyor burası. Şöyle de bak şöyle göstereyim. Yatak odamın manzarasını, site içine bakıyor manzarası. Balkonuma girelim. Balkonum şu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi mutfakta da söyledim ya, bu sandık kalkacak. Oradaki erzak dolabı buraya gelecek. Kısmet olursa bilmiyorum. Zaman neyi gösterir. Burada da uzun köprüden gelirken getirdiğim kapaklarım, lahanam, karnabaharım. Burası çok soğuk. Bu odamız. Arka tarafa bakıyor. Kuzey cephe. O yüzden burasını buzdolabı gibi kullanabiliyoruz yani. Köyden getirdiğim unum. Çamaşırlığımı buraya açıyorum. Şuraya o altında oğlumun eski çocuk odasının halısı var. Kaldırmadım onu daha kalın olsun diye. Üstüne de bu yolluğu serdim. Misafirlerimin arkasından masa örtümü de yıkadım, astım. Attım makineye 15 dakikaya. O da orada sallanıyor. Böyle arkadaşlar, burası da yatak odasının balkonu. Burasını bir iki ay önce kapattık. Biz kapalı değildi, açık balkondu. Kapattık, vallahi çok iyi oldu. Şöyle manzarasını da göstereyim size.
Öyle site içine bakıyor. Şöyle de bir manzarası var. Burası dediğim gibi kuzey cephe. Bu şekilde. Şimdi buradan banyoya gidelim. Banyonun çok geniş bir açısı yok arkadaşlar. O yüzden çok uzaktan alamıyorum. Şöyle içine girerek göstereceğim. Şunu 19 liraya 101'den almıştım. Paslanmıyor, hiçbir şey olmuyor. Böyle bir şey bulursanız banyolarınızda koyacak müsait yeriniz varsa şundan mutlaka alın. Ben bunu çok hoşuma gitti. Yani banyonun buharından falan paslanır diye düşündüm ama hiçbir şey olmadı kızlar buna. Ah, şöyle göstereceğim. Mutfak banyo dolapları, mutfak dolabı diyorum, şaşırdım. Banyo dolaplarım bu şekilde. İlk videolarımdan birinde temizlik videosuydu. İzleyenler hatırlar. Beraber düzenlemiştik içini. O zamandan beri işte. Belki biraz karışmıştır ama öylece duruyor. Burası da ayrı. Şöyle altta da temizlik malzemelerim var arkadaşlar artık. Çamaşır suyundan cam siline, porçözüne, yer silicisine, temizlik bezlerine kadar her şeyim burada. Havlum hala çeyizimden. Dantelli havlu misafir gelecekti. <laughs> Onu çıkardım koydum misafirlerime. Dantelli havlularım hala duruyor, çeyiz havlularım. Kullanıyorum da vallahi ne yalan söyleyeyim, hani modası geçmiş diye bir kenara atıp yeni havlu almıyorum. Var olan şeyi her zaman kullanma taraftarıyım. Duşakabinimde arkadaşlar bu şekilde. Duşakabin temizliğimi nasıl yaptığımı merak eden olursa onu da ilk videolarımda olması lazım. Günlük temizlik, duşakabin temizliği. Oradan izleyebilirler. Böyle arkadaşlar bu şekilde. Banyomun şöyle küçük bir havalandırması var. Balkona bakıyor. Yatak odasının balkonuna. Bu şekilde. Yerdeki paspaslarım da. Bunları da Aralık indiriminden Trendyol'dan aldım ben. Madame Coco. 38 liraya aldım. Vallahi parasına göre kalitesi çok çok iyi. Ben geldiğinde çok şaşırdım. Bu kadar kaliteli olabileceğini, kalın ve büyük olabileceğini tahmin etmiyordum. Bu da benim için çok çok artı puan alan bir ürün olmuş oldu. Böyle arkadaşlar banyom bu şekilde. Bir de ayrıca şurada tek lavabomuz var. Bunu da çok şöyle bir lavabomuz var. Tuvaletimiz yani. Lavabosu burada. Bunu da kapatalım. Şöyle girişte buradan.
Süpürgemi öyle koydum. Koyacak daha gizli bir yer bulamadım. Burada kaldı. Bu şekilde arkadaşlar evim. Şemsiyelerimizi şuraya astık. Böyle inşallah evimi beğenmişsinizdir. Böyle küçük ama 3 kişilik bir aileye yetiyor. Dediğim gibi biz 2 yıldır ortalama buradayız. Daha önce 11 sene başka bir evde oturduk. İlk yeni evlendiğimde kirada oturuyordum ben. 2 sene kadar kirada oturdum. Sonra kendi evimizi aldık. Kendi evimizi aldıktan sonra da 11 sene kadar 8 sene ödedik. 8 yıllık kredisini ödedik. Bir toplamda 11 sene kadar orada oturduk. Şimdi 2 yıldır da burada oturuyoruz. 10 yılda bunun bir ödemesi var. İnşallah Allah nasip eder. Öderiz. Şu evladım için geldik buraya. O daha iyi bir ortaokulda okusun diye. Daha iyi şartlarda okusun diye. İnşallah o da bizim yüzümüzü güldürür. Bizi mutlu eder. Geldiğimize pişman olmayız. Bakın size örtü seriyorum dedim ya koltukta, işte bu sebepten örtü seriyorum. Sabah yaptığım milföylerden almış kemiriyor. Ne oldu? Şimdi çıtır çıtır onun bütün milföyün yaprakları dökülecek oraya. O yapraklar yağlarını verecek koltuğa. Bu sebepten 13 yaşında, 12 yaşında ama koltuklarıma hala örtü seriyorum. Yani bazen görmüyorum döktüğü şeyi, damlattığı şeyi. Kalıyor, kuruyor falan. En iyisi örtü kullanmaya devam. Böyle salonum bu şekilde arkadaşlar. Buraya kadar videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Siz istediniz, ben çektim. Birkaç kişi istemişti. Instagram'dan da dediğim gibi çok soran vardı ev turu diye. Böylelikle bugünün bahanesiyle çekmiş bulundum. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Sağ olun, var olun. Videomu beğendiyseniz likelamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarın inşallah görecek günümüz, alacak nefesimiz varsa tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet.